Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ali ile zor mod oynuyoruz.
Nasıl olur?
Ali'yi kolay mod diye şaka yaptım.
Nasıl olur?
Evet arkadaşlar, Ali'nin kıyafeti.
Peki nasıl olur be?
Arkadaşlar Ali'ye bu donu almıştım ben. Ali de donu giymiş.
Peki nasıl aldım
Gel şuradan. Gel. Nereden alacağız? Bekle.
Aa, bu.
Hangisi? Buldun mu?
Aa!
<laughs> Çok korktular. Tamam hadi ben de öleyim. Ben de öleyim, birlikte oynarız. Evet arkadaşlar. Hızlıca geç buraları. Tekrar çıktın mı? Evet arkadaşlar, şu anda yeniden buradayız. Girmeye hazırız. Ali'yi bekliyoruz. Ali gelince gireceğiz. Tamam sen bekle, ben alacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nerede? Bu mu?
Bu.
Sensin salak. Başlıyoruz arkadaşlar. Açtım. Dur dur bir dakika, bir şey unuttum. Beleşleri unuttum, beleşleri. Şurada bir yerde beleş olması ha. Açmamak için ya götümü yırtıyorum şu anda. Şeyi açmamak için götümü yırtıyorum şu anda. Evet. Gittin mi sen? Ananı avradını. Ali dur dur, toplama bak öcü gelir. Gel. Ali bak, muzlara basma, muzlara basma. Basma, muza basma. İstiyorsan bas. Bassana bir. <laughs> Ben basayım. Evet arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Ali arkada. Ali muzlara bassana bir tanesini. Tamam basma. Öcü Ali, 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 Ali sen kal, ben gideceğim, tamam mı? Sakın bak. Sakın o göze bakma. Göze sakın bakma. Gel şimdi. Ali öcü geliyor, koş. Dolaba saklan. Ali dolaba saklan. Öldün mü? Arkadaşlar Ali öldü. Çocuk gözümün önünde öldü.
Ben devam ediyorum. Aa, Jeff the Killer. Şansımı edeyim. Jeff de gelmez. Nerede, ölür mü? Öldü. Korktum lan. Evet arkadaşlar, beleşin peşinden ölüyoruz şu anda. Çakmak ne? Ananı avradım. Çakmak vardı burada. O nerede? Neyse gel. Aldım.
Ben ne?
Boş ver, ben aldım. Açtım.
Ben
Evet arkadaşlar, Ali ile birlikte gidiyoruz. Tam tam. Lan sakin tamam. Ali'yi koruyorum şu anda, bütün paraları ben alıyorum. Yoksa Ali ananı al. Ali dur, bakma. Ali öldüm ben. Evet arkadaşlar, şu anda Ali'yi izleyeceğiz. Ali. Arkanı dön git şimdi. Arkanı dön git şimdi. Yapayım mı? Ali. Arkanı dön git şimdi. Ya da öl, birlikte oynayalım. Arkadaşlar Ali'nin duruşuna bakın. Arkadaşlar Ali'nin duruşuna bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, ikimiz de öldüğümüz için devam ediyoruz. Şu benimdir.
Bu benim.
Hayır o benim. Ben aldım bile.
Baba bana.
Tamam, sana da verdim.
Umut bak.
Ali bak, muz var. Muzu yerden almaya çalışsana. Yanına git, yerden al.
Hayır.
Denesene bir.
Hayır.
Aa Ali bak, sana vereceğim demiştim. Al bunu.
Tamam.
İç şimdi bunu, iç şimdi bunu. Bak canın çoğaldı.
Tamam.
Ben de içeyim. Ali dur. Ali sen gitme. Sen dur. Açtım kapıyı, gel. Gel gel.
Mutlu
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ali muz ne biliyor musun? Muzun üstüne basarsan canın çoğalıyor. Denesene. Ben hiç denemedim ama görmüştüm bir yerde. Hadi denesene. Dur can benim, can benim, canım az. Ali öcü geliyor, saklan. Girdim Ali, dolaba saklan, dolaba koş.
Tamam.
Öldün mü?
Hayır.
Ali dolaptan Dolaptan çık, öleceksin.
Ben tekrar öldüm.
Öldün mü? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, Ali buradaymış lan. Öldüm diyor bir de. Niye? Ali, Ali dur Ali Ali. Ali, Ali. Ali ağzına. Ben ne istiyorsun Ali? Evet arkadaşlar, Ali öldü. O yüzden bu oyunu bitirip Ali'nin selasını okuyacağız.
Allah.
Şu an kendi kendine sela okuyor. Müslüman çocuk. Ölüyorum. Evet, öldü. Bu ne lan? O kimdi? Bir dakika, ismini göreceğim ben onun. Kimmiş o? Bakayım. Banana Pel. Banana Pel ne lan? Evet arkadaşlar, Banana Pil'e öldük. Adamın adı Pil, ölüyoruz hala.
Ben burada.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ali, söyleyeceğim bir şey var mı?
Abone olayım.
Abone nedir?
Abone ol.
Abone ol diyor. Abone ol diyor arkadaşlar. Yani abone ol diyor. Abone olmayın diyordu. Şimdi abone ol diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.